Sevgili yükselen balıklar, evet geldik 22-28 haftasına değil mi efendim? Şubat'ı bitiriyoruz. Hadi bakalım ayın son haftasını konuşalım. Artık biliyorsunuz astrolojide öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Evet efendim, bu haftanın ilk yarısı pazartesi, salı, çarşamba öğleden sonraya kadar Ay Yengeç burcunda 5. evinizde, ne güzel. Demek ki daha keyiflisiniz, sosyalsiniz, aşk hayatınız hareketli. Hani biri hayatınızda biri varsa vesaire oradan bir takım haberler gelebilir, ortak aktiviteler olabilir. Biraz keyifçisiniz. Canınız keyif yapmak istiyor, mutlu olmak istiyor. Hoş. Çocuklarınız varsa onlarla ortak gündemler olabilir, onlardan bir takım haberler gelebilir. Bazılarınızın da aklı fikri yatırımlarda gibi gözüküyor. 5. ev konularında bunlar da vardır çünkü. Bunlar dikkat çekiyor. Fakat çarşamba sabahı bir Ay Plüto karşıtlığı olacak. Ay Plüto karşıtlıklarında kendimizi duygusal anlamda çok bastırılmış hissederiz. Anlatamaz, ifade edemez, içe döner ve duygular çok büyür. İşte bu anlamda çarşamba sabahı özellikle de böyle aşk meşk konuları ile ilgili bir tatsızlık, bazı duygusal konuları içinizde büyütme. Hani bu belki de çocuklarınızla ilgili de bir gündem olabilir bazılarınızda. Hani genel olarak bir duygusallık, bir içe dönme, çarşamba sabahı biraz tatsız. Çarşamba öğleden sonra cuma akşamına kadar Ay Aslan Burcu'nda olacak. Demek ki Ay 6. evinize giriş yapıyor ve sizin için haldır haldır çalışma zamanı. Evet, haftanın ikinci yarısı çok yoğunsunuz. Müthiş bir yoğunluk, iş konuları, iş gündemleri, iş planları. Uygur benim iş hayatım yok, ben çalışmıyorum diyorsanız da vallahi evde her şeye yetişmeye çalışıyorsunuz ya da günlük programlarınız çok yoğun, öyle söyleyeyim. Biraz sağlığınızda hassasiyet olabilir. Ve haftayı bitirirken Ay Başak Burcu'na giriş yapıyor 7. evinize ve cumartesi günü bir dolunay var. Evet, bir Başak dolunayı 7. evinizde. Demek ki dolunayın ışığı 7. evinize vuruyor. Bu da demek oluyor ki 7. ev konularında bir şeyler netleşiyor. 7. ev nedir? İlişkiler. Evet efendim, ilişki motivasyonunuzu anlıyor olacaksınız bu dolunayla beraber. İlişkin ne durumda? İyi mi kötü mü? İyi ise şahlanır, kötüyse problemleri ön plana çıkarır. Aşk hayatınız, evliliğiniz, buralarda bir şeyler netleşiyor olabilir. Evliyseniz eşinizin hayatında bir şeyler netleşiyor olabilir. İş ortaklıkları, ticari ilişkiler, imzalar, hani buralarda da bir şeyler netleşiyor olabilir. Genel olarak ikili ilişkilerle ilgili konuşulmayan, netleşmeyen ne varsa bu dolunayla beraber aslında netleşiyor olacak. Ayrıca 7. ev davalarımızı da anlatabilir. Bazılarınızın davalar konusunda, mahkemeler konusunda da bir şeyler netleşiyor olabilir efendim.